Ama benim <laughs> yürüyüşüm niye böyle, gözünüzü seveyim ya.
Ben seni alayım mı?
Al al, yürü, yürümem çok zor oluyor.
yavaş-
Seke seke yürüyoruz. Ben yine ben normal yürüyüşüme
Allah belanı vermesin.
Annemi çağır çabuk.
Senin yapacağın işe sıçayım ben.
Aman dikkat
Gel ateşe girin.
Aman dikkat et. Ateşe girin.
Ateşe.
Emine burayı kullandım. Ben de yanıyorum. Ananı satayım. Ananı satayım.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Niye buraya koyup gidiyor? Bura şey mi, otopark mı abi?
Aha geldiler. <laughs> Gelişe bak Allah.
Aha.
Evet.
Yavaş yavaş, yeni araba gitti, yeni araba. Bana vurmadı. O yüzden rol yapmadı. Az kaldı kafama çıkıyordu araba.
Haydi.
Ama o
Ay güzelim araba.
Tamam, muhtemelen bana
Bana vurmadı.
Bana vurmadı. O yüzden rol yapmadı.
Help me! Help me!
Ne oldu oğlum? Sen de şimdi şey yap. T'ye bas.
T.
Oha! Brrr.
O neydi?
Bas T'ye.
Lan
Slash'a bas. Do yap. <laughs> Ulan Hasan. <laughs> Güzel olmuş. Hasan Bey, oh! Bütün içinizdekileri döktünüz.
Çok teşekkür ederim. Benim falan hamburger var
Aman aman, iki üç gün kullanmasınlar kimse.
Oo, görüşürüz.
geçenlerden. Teşekkürler.
Mike bir içeriye bir parfüm sıksana.
Koray.
Hasan, duyduğuma göre klozet işi bırak.
He. Kim?
Gördüklerinden sonra klozet işi bırakmış.
He. Dile geldi, konuştu az önce.
Klozet, klo- ha, Koray Bey.
He.
Efendim?
Galerinin tuvaleti işi bıraktı klozet.
Koray.
Klozet işi bıraktı.
Hasan Koski, Koski bakmıyor Hasan artık bize. Ne yaptın Hasan içeri?
Koray.
Klozet diyor ki istifa ediyorum ben buradan diyor.
Bir iki gün içeriye kimse girmesin.
Hasan dükkanı
İçeride bayılacaktım neredeyse.
Aman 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 dikkat et.
Sen galerideki tuvaletteydin ya.
He.
Kapak öyle bir çarpmış ki yandaki komşu geldi, bomba patladı sanmış.
Aman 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 aman. Dile geldi o, biliyor musun, konuştu.
Hey sen! Bu hiç iyi bir koku değil. Ne yaptın? Eşek ölüsü mü yedin sen be? Hey!
Aman yapma dedi dayı, yapma dedi ama ben dinlemedim, arkamdan sövmüş, ağzına sıçtım. İyi.
Korktum dedi, evden kaçtım, çoluk çocuk var dedi.
Bir söz var ya, azimle sıçan mermeri deler diye, onu denedim olmadı.
Allah sen ne mermeri kaldın, yerin dibine girdin, yedi kat dibine.
Aynen aynen.
Hasan Bey sizin arabadan benzin çekiyor galiba.
Ya Hasan.
Depoyu bitirmiş.
Gel buraya gel.
Oğlum şunu araba.
Ne yapalım, ne yapalım şimdi arkadaşlar?
Ya bir şey yapma oğlum.
Dur. Kapat şu benzin deposunu.
Bırak beni. Neremle kapatayım?
Ayağınla ayağınla.
Uzanmıyor oraya kadar. Uzanmıyor oraya kadar.
Dayı şunu kapatsana. Şimdi beni dinle.
He, he.
Sen niye benim arabamdan, bir de devlet arabasından benzin çalıyorsun?
Çalmıyorum ki, içine işeyecektim.
İçine işeyecektin. He. Kamu malına zarar.
Yok lan, benim C D'm benzinden daha iyidir.
Bunun cezasının kaç aydan başladığını biliyor musun?
Kaç ay?
Herkese teşekkür ediyoruz.
He, bu bugün bunu ayı sikecekti. Ölmemiş.
Kime Hasan Bey?
Şahini.
Ya.
Şahini.
Ayı sikecekmiş diyor.
Ya biz şuradan bir gidelim.
Hasan ne yapıyorsun Hasan ya? Hasan ne yapıyorsun? Herkese niye anlatıyorsun ayı macerasını ya?
Ne bileyim oğlum.
Hasan arabayı benzin.
Ambulansın teybini söküyor dediler.
He, sana dinleteyim mi? Dur dur bekle, kontağa basayım.
Tamam hadi dinle. Olsun, ben sevdim.
Bak dinliyor musun?
Dinliyorum.
User joined your channel.
Yeni yeni doktor ben oldum biliyor musun?
Ulan Hasan ya.
Kesinlikle o manada değil.
Kes, kesinlikle kesinlikle.
Yoksa
Kendisi
Hasan Bey benim tipim değil bir kere zaten.
Ay tipime sıçaydım.
Tipim değil.
He.
Neyin değil bir dakika, neyin değil?
Ben dün bir araya geldim falan.
Aman aman.
Bir sıkıntı biliyorsunuz.
Yemin ediyorum köpek balığı da var burada. Sen köpek, balığı, balığını gördün?
Köpek balığı. Ay, görmedim ben hiç köpek balığısı.
He, bilmiyorum artık da artık köpek balığısınkini mi görüyorsun? E benimkini mi görüyorsun, görürsün vallahi, haberin olsun.